Yeniden herkese merhabalar. Zoom'la ilgili bu videomda yeni eklenen yılbaşı video filtreleri sizde görünmüyorsa nasıl görünür hale getireceğinizi göstereceğim. Başka bir Zoom videomda video filtreleri sizde hiç görünmüyorsa bunun çözümünün nasıl olduğunu anlatmıştım. Onun linki aşağıda. Eğer sizde video filtreler görünmüyorsa o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi yeni yıl filtrelerine bir bakalım. Bunlara bakabilmek için o videomda da değindiğim gibi Zoom'a üye olmanız gerekiyor. Böylelikle siz kendi dersinizi açıp video filtreleri ya da arka plan ayarı yapabilirsiniz. Bakın Zoom'a üyeyseniz Zoom'a tıkladığınızda böyle bir ekran açılacak ve New Meeting'e tıkladığınızda yeni bir ders açmış olacaksınız. Bakın şimdi dersteyim. Yeni eklenen bu yeni yıl filtrelerinin neler olduğuna bir bakalım. Bakın bunlar bende yüklü. İlki şu rengarenk lambalar. İkincisi yeni yıl simgelerinin olduğu bir çerçeve. Üçüncüsü bakın kar yağmış. Gördüğünüz gibi. Tabii ki yeni yıl şapkamız. Arka planımızı değiştirelim. Yeni yıl şapkamız. Rengeğimiz ve üşümememiz için bir başka şapka daha. Bunlar yeni eklenen yeni yıl filtreleri. Bunlar eğer sizde Zoom güncelse otomatik yükleniyor değerli izleyiciler. Eğer Zoom güncel değilse bu yeni eklenen altı filtreyi göremiyorsunuz. Şimdi Zoom'u nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Çok basit. Bunun için yapmanız gereken şu ekranda şu somun simgesinin üstündeki yuvarlağa tıklamak ve Check for Updates'e basmak. Böylelikle eğer Zoom bir güncelleme istiyorsa, bir güncellemesi varsa otomatik yapmaya başlıyor. Bakın bendeki güncel olduğu için güncelleme yapmanıza gerek yok dedi. Bu güncellemenin sizde etkin olabilmesi için açtığımız Zoom dersinden çıkmanız gerekiyor. Ve burada sign out diyelim. Zoom üyeliğinden çıkalım. Sonra tekrar Zoom üyeliğine girelim. Böylelikle Yaptığımız update'i Zoom'da yapmış olacak. Artık e, tekrar yeni bir ders açtığınızda göreceksiniz ki yılbaşı video filtreleri eklenmiş. Videonun başında da söylediğim gibi eğer sizde video filtreleri hiç çıkmıyorsa aşağıdaki açıklamalar kısmına bıraktığım linkten bunun için hazırladığım çözüm videosunu izleyebilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.